Isı, sıcaklık, genleşme ile ilgili birkaç soru çözelim. Genel bir e, toparlama ve tekrar olması mahiyetiyle. Öncelikle sıcaklığın tanımına sanırım bir vurgu yapmak için böyle bir örnek tasarladım. Ee, daha önceki yıllarda böyle bir bardak şeyi vardı, sınavda da çıkmıştı. T sıcaklığında M kütleli sıvının bulunduğu bir bardak, bu içerideki sıvının kütlesinin M olarak söylüyoruz. İçerideki suyun sıcaklığına da T diyoruz. Burada ise iki M kütleli sıvıdan ve sıcaklığı üç T'den bahsediyoruz. Tabi buradaki sıcaklıkları da Kelvin cinsinden olmak üzere. Buradaki su moleküllerinin ortalama kinetik enerjisi E ise buradaki su moleküllerinin ortalama kinetik enerjisi kaç E'dir gibi bize bir soru sormuş. Şimdi burada tabii biz o zaman işte çarpma falan filan değil. Buradaki olayımızda dediğim gibi kavrama bir vurgu yapmak için böyle bir soru tasarladım. Hatırlarsanız sıcaklığı tanımlarken dedik ki ortalama kinetik enerjisine karşılık gelen bir değerdir. Kütleyi önemsemeyecektik. Su olduğu için buradaki T de şeydir, Kelvin cinsindedir. O zaman sadece ve sadece sıcaklık değerlerine bakarak karşılaştırma yapacağız. Kelvin cinsinden T ve üç T olduğu için biz buna direkt enerjisine, kinetik enerjisine üç E diyeceğiz. Çünkü sıcaklık doğru orantılı olarak bu değeri ifade ediyordu. E, ikinci sorumuz termometrelerle ilgili bir soru. E, deneysel olarak ya da teorik olarak tasarlanmış bir termometre. Suyun donma noktasını eksi yirmi x, kaynama noktasını ise otuz x ile gösteriyor. E, hangi sıcaklık değerlerinde santigrat termometresi A değeri gösterirken X termometresi de yine A değeri göstermektedir? Yani bu A değeri o zaman kaç olmalıdır gibi bir soru. Şöyle karşılıklı olarak değerlerimizi yazarsak sıfıra yüz ve A değeri santigrat termometresi için, burada da eksi yirmiye yüz otuz olacak. Yine bir A değerinden bahsediyoruz. O zaman oran orantı yapacağımızı söylemiştik derslerimizde. A bölü yüz oranı eşittir A eksi eksi yirmi, yani A artı yirmi yazacağım kısaca, bölü yüz elli, çünkü yüz otuz eksi eksi yirmi olacak. Sadeleştirelim biraz. Şuna iki, şuna üç derim. İçler dışlar çarparsak üç A eşittir iki A artı iki A artı kırk olacak. Bunu bu tarafa atarsak A eşittir kırk santigrat derece ya da kırk x derecede eşit olurlar diyor. Üçüncü soru, X termometresi A kadar değiştiğinde, A kadar arttığında Y termometresi iki A kadar artmakta, Z termometresi ise A bölü iki kadar artmaktadır diyor. Diğer bütün özellikler, bu termometrenin işte sıvı haznesi, ince kılcal borusu, işte kullanılan falan filan, sadece ve sadece bölme sayısı ile ilgili bir şey bize soruyor. Ee, aynı ise bu termometrelerin hassaslığı arasındaki ilişki nedir? Bir termometrenin hassaslığı aynı aralıkta daha çok bölme değişmesiyle ilgilidir diye kısaca söyleyince o zaman cevap çıkıyor. En çok bölme sayısı değişen Y termometresi, sonra X termometresi, sonra da Z termometresi olacaktır diyoruz. O zaman hassaslığı bu şekilde ifade edebiliriz diyoruz. Evet, bir diğer sorumuza gelelim. Dördüncü soru, sıcaklık ve ısı eksenini vermiş. Yani biz burada Q eşittir M C delta T'yi kullanabiliriz. X maddesinin kütlesi iki M, Y maddesinin kütlesi üç M. Burada sıcaklık ve sıcaklık değişimi ve ısı verdiğine göre öz ısılarının oranı nedir? Şimdi aslında işin kolay tarafı şey de yapmış. Bu soruda denk gelmiş. Ee, şöyle yazabiliriz. üç Q her birisi için üç Q eşittir. Ee, örneğin X için söyleyelim. X için iki M çarpı C X çarpı delta T'si buradaki iki T olacak. Diğeri de üç Q olarak vermiş. Oranladığımızda zaten bir olacak. üç M çarpı C delta delta T'si yine iki T olacaktır. C Y çarpı iki T. O zaman oranladığımızda dediğim gibi bunlar da, bunlar da sadeleşecek. M'ler de gidecek. İçler dışlar çarparsak C X bölü C Y oranı üç bölü iki olacaktır. Başka bir soru. Boş bir kabı sıcaklıkları debileri eşit olan K L musluklarından akan aynı cins sıvılarla dolduruyoruz. Bunlara su da diyebiliriz. K musluğundan akan suyun sıcaklığı kırk santigrat derece, L musluğundan akan suyun sıcaklığı altmış santigrat derece. K musluğu kabın yarısını doldurduktan sonra L musluğu da açılarak kalan diğer yarısı da doldurulmaktadır. Buna göre buna göre denge sıcaklığı kaç santigrat derece olur? Yani biz burada bu kabı dört bölme gibi düşünecek olursak kalan yarısını kalan yarısını e, şu şekilde iki bölmeli olarak göstereceğiz. Böylelikle aslında iki bölmesi K, üstteki bir bölmesi de K, geriye kalan da L olacaktır. Bu M C T Formülünü eşitleyerek de yazabiliriz. K için üç tane M olacak. bir, iki, üç. üç M çarpı C çarpı K'nın sıcaklığı kırk artı M çarpı L'nin kütlesi M olacak. C çarpı aynı cins oldukları için M C kütle falan her şeyleri aynı olacak. Sıvı akış hızları aynı. Buraya altmış diyorum. Sonra paydaya da sadece ısı sığalarını yazıyoruz. O zaman burası üç M C, burası da M C olacak. E, M C'leri silelim. Burası yüz yirmi, altmış daha yüz seksen, e, yüz yirmi, altmış daha yüz seksen. Burası da dört eder. Burası da sanırım kırk beş edecektir. Cevabımız kırk beş santigrat derece olur diyoruz. Evet. Ee, altıncı soru, altıncı soru bize diyor ki e, X ve Y maddeleri var. Birinin sıcaklığı T, birinin sıcaklığı üç T. E, bunlar sadece ve sadece kendi aralarında ısı alışverişi yaparak denge sıcaklığına geliyor ve denge sıcaklığının üç T bölü iki olduğunu görüyoruz. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Burada biz denge sıcaklığını hesaplarken, denge sıcaklığını hesaplarken bütün mesele aslında ısı sığasıdır diyoruz. Alınan ısı verilen ısı eşit olacak. O zaman ne diyeceğiz? Bunun sıcaklığı, bunun sıcaklığı T bölü iki değişirken bununki üç T bölü iki olacak. Yani C X çarpı T bölü iki, C Y çarpı üç T bölü ikiye eşit olacak. Dikkat ederseniz T bölü iki ve üç T bölü iki nereden geldi? Buradaki sayıların farkını aldım. Evet, bunları T'leri de ikileri de sadeleştirirsek C X'in C Y'nin üç katı olduğunu, yani burası kesindir. Ama bunun sebebi kütleden ya da öz ısıdan kaynaklandığını söyleyemeyiz. O yüzden cevabımız yalnız üç olacaktır. Diğer bir sorumuza geçelim. M kütleli buz eksi yirmi santigrat derecede bu buzun üzerine buzun üzerine e, M S kütleli su ekleniyor ve bu suyun sıcaklığı altmış santigrat derece. Buzun tamamı ancak eriyor. Ancak kelimesi, yani buzun erimesi bittikten sonra olay e, tamamen kapanıyor. Yani denge sıcaklığı aslında denge sıcaklığı aslında sıfır santigrat derece olması gerekiyor. O zaman ısıyı veren M su dediğimiz şey nedir? M su çarpı öz ısının bir olduğunu, burada bu değerleri ayrıca söylememiz gerekiyor. İşte C su birdir.
E, ondan sonra L erime seksen olarak söyleyeceğiz. Daha sonra C buzun da sıfır nokta beş olarak söylememiz gerekiyor. Tabi bunu soru verecektir bize. Isıyı veren M sudur. M su çarpı C çarpı delta T. Dediğim gibi altmıştan delta T sıfıra geleceği için altmış olacak. Eşittir. Burada eksi yirmideki buz hemen erimez. Erime sıcaklığı sıfır santigrat derecedir. Sıfıra gelecek, o şekilde eriyecek. O zaman önce bir M C delta T olacak. M C M çarpı C buz sıfır nokta beş çarpı delta T yirmi kadar değişecek. sıfır eksi eksi yirmi diyelim. Geldikten sonra olay bitiyor mu? Hayır. Bu arada hal değişim yaşayacak. M çarpı L dediğimiz olaydır. L erimenin de seksen olduğunu söyleyelim. Şurası on eder. Toplarsak doksan eder. M su çarpı altmış eşittir. doksan ettiğini söyledik buraya. doksan M. Her iki tarafı otuza bölersek o zaman M su eşittir üç M bölü iki olacaktır diyoruz. İşte sadeleştirdiğimizde. Sekizinci soru, buzun kütlesi ve zaman grafiği diye bir grafik görüyoruz. Bakalım ne diyor? Diyor ki içinde su bulunan bir kaba buz atıldığında buzun kütlesinin zamanla değişimini gösteren grafik şekildeki gibidir. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangileri doğrudur? Şimdi buraya baktığımız zaman önce buzun kütlesi M iken sabit kalıyor. Sonra belli bir süre sonra yükselmeye başlıyor. Şimdi buzun kütlesi artıyorsa burada kütlenin artmasının sebebi aslında suyun donmaya başlaması. Ama önce demek ki su artı T gibi bir sıcaklıkta, artı T gibi bir sıcaklıkta ne zaman? T iki T aralığında, daha sonra sıfır santigrat dereceye geliyor. Kim? Sudan bahsediyorum. iki T iki T pardon burası sıfır T aralığı olacak. sıfır T aralığı, burası T iki T aralığında sıfırdadır. Sudan bahsediyorum. Tekrar tekrar söyleyeyim. Ee, ve son durumda da son durumda da su ve buzun hala kapta bulunduğunu söylüyor bize. O zaman bir ortamda hem suyun hem buzun bulunacağı ortam sıfır santigrat derecedir ve sıfırdadır. Ne zaman? iki T üç T aralığında diyoruz. Kimin için? Tekrar söyleyelim. Su için. Buz için söyleyecek olursak ısı alışverişi, ısıyı alan da buzdur. Burada eksidedir. Burada da eksidedir ki ısı almaya devam etsin. Ee, o zaman burada da sıfırdadır. Buz için de bunu tekrar buraya yazabiliriz.
O zaman doğruluğunu bir denetleyelim. Söylediğimiz bilgiler çerçevesinde sıfır T aralığında buzun sıcaklığı sabittir. Hayır, buzun sıcaklığı sabit değildir. Buzun sıcaklığı artmaktadır. Eksi T gibi bir değerden yavaş yavaş sıfıra gelmektedir. Bu yanlış. T iki T aralığında suyun sıcaklığı sabittir. Evet, çünkü hal değiştiriyor. O zaman burası doğrudur. Ve T iki T aralığında buzun sıcaklığı artmaktadır. Buna da evet diyeceğiz. Çünkü ısıyı, ısıyı almaya devam ediyor. Çünkü ısı veren, hal değiştiren bir durumdan bahsediyoruz. Sıcaklığı eksi değerden sıfıra doğru gelmektedir. O zaman cevabımız iki ve üç olacaktır. Evet, dokuzuncu soruya bakalım. Eksi T sıcaklığında, eksi T sıcaklığında bir e, aynı kütleli buz parçalarından bahsediyoruz. Bunlar T bir, T iki ve T üç sıcaklığında M kütleli suların içerisine atılıyor. Son denge durumlarında bir ve ikideki bir ve ikideki denge sıcaklığı sıfır santigrat derece olurken üçüncüde ise sıfır santigrat derecenin üstünde olmaktadır. Yani buradaki denge sıcaklığı sıfır, buradaki denge sıcaklığının sıfır, buranın da artı T bir gibi bir değer olduğunu bize söylüyor. T bir demeyelim, T A diyelim. Ben T kelimesini kullanmak istemedim. Eksi T ile karıştırmayalım diye. E, artı T gibi bir değerde olmaktadır diyor. Buna göre suların ilk sıcaklığıyla ilgili e, neler olabilir? E, şunu söyleyeceğiz. Bir kere T üçün daha büyük olması lazım. Çünkü demek ki buzu erittikten sonra daha ona ısı vermeye devam etmiş. T üç daha büyük olmalı. Bu kesin olması gereken. Diğerleri ise buzun tamamını ya da bir kısmını eritip eritmediklerini ya da belki de su da donmuş olabilir. Bunu bilmiyoruz. O yüzden T bir ile T iki arasında herhangi her şey olabilir. üç ihtimalde geçerlidir. Fakat T üçün mutlaka büyük olması lazım. Buna göre cevap bir ve iki doğrudur diyor. Evet, onuncu soruya geldik. onuncu soruda e, aynı cinsten yapılmış L uzunluğundaki, pardon aynı cins değil, farklı, e, şuraya tekrar baktığımda soruyu bu şekilde hazırlamışım. Farklı cins ya da belki de aynı cinstir tabii ki, <laughs> onu bilmiyorum. Ee, sorunun şeyi gereği e, bilmiyoruz diyelim. Burası L, e, ve herhangi bir şekilde sıkışmış ya da uzamış halde bulunmayan, normal denge konumunda bulunan bir yaydan bahsediyoruz. Genleşme katsayısı aynı olan iki yay. Bu çubuk orta noktasından sabitlenmişken sıcaklığı T kadar arttırılıyor. Bu çubuk da duvara sabitlenmişken aynı boydaki bu çubuklar yine T kadar sıcaklığı arttırıldığında bu yaydaki enerji E olurken bu yaydaki enerji dört E olmaktadır. Buna göre bu çubuklar için ne söyleyebiliriz şeklinde bir soruyla karşı karşıyayız. Burada E ve dört E e, uzamaların ya da sıkışmaların dört kat olduğunu göstermiyor bize. Çünkü E dediğimiz şeyin bir bölü iki K X kare olduğunu söylersek, yaylar aynı cins olduğuna göre o zaman E'lerin oranının karekökü bir bölü iki edecek. Yani bu x kadar sıkışmışken bu aslında iki x kadar sıkışmıştır. O zaman bunların genleşme katsayısı iki kat mı olacak? Hayır. Bu buradan sabitlendiği için sadece bu kısmı genleşme sıkışmasını etkileyecek ve o kısmın genleşmesi yayı sıkıştırırken bu ise tamamı onu etkileyecek. O zaman L bölü ikide x kadar, L'de de iki x kadar. O zaman aynı oran, yani L bölü iki x kadar değere L'de iki x kadar değer olduğuna göre aslında bunların aynı olduğunu, yani bu iki madde aynıdır. Genleşme katsayılarının oranını soruyorsa bize cevabımız birdir diyeceğiz. on birinci soru, X, Y, Z metallerini metal çifti olarak bir araya getirdiğimizde sistemin sıcaklığını arttırdığımızda şu şekli alıyor. Şu şekli alıyor. Yani bu biraz daha düze yakınken bu biraz daha eğrisel olmuş. Buna göre genleşme katsayıları arasındaki, yani X, Y, Z arasındaki ilişki nedir? Sıcaklık arttığında genleşme katsayısı daha büyük olan daha çok genleşir. O zaman Z'nin genleşme katsayısı daha büyüktür. Peki Y X'e göre daha bir düz olduğuna göre, yani Z'ye biraz daha yakın bir değerdir. O zaman daha sonra Y, o zaman en az genleşen de X'tir ki o çok daha böyle bir eğrisellik olmuş. O zaman cevabımız, çünkü şöyle mantıken düşünürseniz aynı olsaydı hiçbir eğrisellik olmayacaktı. O zaman eğrisellik ne kadar fazlaysa aradaki fark o kadar fazladır şeklinde söyleyebiliriz. Evet.
Z sıvısının içerisinde X yarı yüksekliğine kadar batmış durumda bulunan X, Y maddeleri var. Bunların hacimleri eşit. Şimdi bunun ortamın sıcaklığı arttırıldığında hepsinin son durumda bu şekle geldiğini söylüyor. Yine genleşme katsayılarını bize soruyor. Şimdi burada en çok e, kim genleşmiş? Bu olayı tersinden düşünecek olursak, bu olayı tersinden düşünecek olursak soğuttuğumuzda ise soğuttuğumuzda ise ne olmuş? Bunlardan e, bu şekle gelmiştir diyeceğiz. Şimdi ısıtmayla birlikte maddenin hacimsel olarak değişmesi, büyümesi ve yoğunluğunun azalması gerekiyor. Burada daha önce yoğunluğu en büyük olan Z iken sonra buradaki yoğunluk olarak X'in yoğunluğunun daha fazla olduğunu ve Y'nin yoğunluğunun yarı hacmi sıvıya, yarı hacminden daha az sıvıya batmışken son durumda da hepsi eşit oluyor. Biz buna X demiştim. Son durumda da hepsi eşit oluyor. Yani ikinci durum için D Z, D X ve D Y şeklinde söyleyecek olursam bu da son durumla ilgili. O zaman hacmi en fazla genleşen demek ki Z ki diğerlerine eşit olmuş. O zaman genleşmesi en fazla olan Z olmalı. Sonra X ile Y de X Y'den büyükken X daha çok genleşmiş. O zaman X'in genleşme katsayısı da Y'ninkinden büyüktür diyeceğiz. Evet, şöyle bir soru var. bir ve iki metalleri arasında bir bilyemiz var ve üç ve dört metalleri arasında başka bir bilyemiz var. Bu bilyelerin, bu bilyelerin dönmeden öteleme hareketi yapması için ne yapmak gerekiyor? Şimdi eğer sıcaklık arttığında örneğin bu bu şekilde bunu çevirirken bunun sıcaklığı arttığında bu şekilde çevirecek. Bunu düşünerek böyle bir soruyu cevap vermek lazım. O zaman bu soruya verilecek cevap metallerin cinsini de bilmediğimize göre ikisinin döndürmesini, buradaki silindiri ya da küreyi döndürmesinin zıt yönlü olduğu durumları düşüneceğiz. Örneğin ikisinin sıcaklığını arttırma, sıcaklığı arttırma, sıcaklığı arttırma, arttırma şeklinde söyleyebiliriz. Ya da sıcaklığı, sıcaklığı azaltma ya da azaltma şeklinde yine söyleyebiliriz ki dönmeden öteleme hareketi yapsın. Şimdi buna gelelim. Bunun dönmeden öteleme hareketi yapması için ya da dönmeme hareketi yapması için örneğin düşünsenize sıcaklığı arttırdığınızda bu bu tarafa dönerken bu da bu tarafa döndürecek.
O zaman burada dönme olayı gerçekleşecek. O zaman buradaki olayda da örneğin birinin sıcaklığını artırırken birini de azaltmak lazım ki zıt yöne döndürsünler. O zaman diyelim bunun sıcaklığını arttırırken bununkini azaltmak ya da tam tersi bunun sıcaklığını azaltırken bununkini arttırmak, sıcaklığını azaltırken bununkini arttırmak şeklinde e, söyleyeceğiz. O zaman cevabımız bu şekildedir diyoruz. Evet. E, genleşme ile ilgili fotokopi olayı şeklinde söylemiştim. Diyor ki bir, üç, dört, beş üçgenimiz var. üç, dört, beş kenarları. E, K ve L noktaları var. K, L noktaları arasındaki uzaklık bir santim diyelim. Şurası santim olarak söylersek. Sıcaklık arttırıldığında sıcaklık arttırıldığında K, L noktaları arasındaki mesafe iki santim olmuş. Daha önceki dersimizde söylediğim gibi iki nokta ya da herhangi bir uzunluk ne kadar değişmişse diğerleri de aynı oranda değişmiştir. Yani burası iki katına çıktığına göre burası sekiz, altı, on olmuştur. Öyleyse, öyleyse ne diyeceğiz? Alan için iki dik kenarın çarpımının yarısı şeklinde söyleyebiliriz. sekiz çarpı altı bölü iki. O zaman şöyle yaparsak cevap yirmi dört olacaktır diyoruz. Evet, son sorumuza geldim. Burada da e, aynı cins madde ve aynı boydaki, yani bunlara örneğin L boyundaki iki madde bu şekilde asılı iken sistemin sıcaklığı arttırıldığında X'in potansiyel enerjisindeki azalma miktarının azalma miktarının M G H olduğunu söylüyor. Buna göre bu sistemin toplam enerjisinin azalma miktarı kaç M G H'tır? Cevap iki M G H değildir. Neden? Çünkü önemli olan ağırlık merkezinin yere doğru hareketi. Buradaki bunun sabit noktası bu olacaktır. Çünkü bu ipin işte esnemeyen, sıcaklıkla birlikte değişmeyen bir ip olduğunu söyleyecek olursak uzamada bu şekilde ne olacaktır? Ağırlık merkezinin aşağı doğru hareketiyle olacaktır. Yani L bölü ikide L bölü ikide ne olacak? Bu sistemde H bölü iki e, L bölü ikide H kadar aşağı indiğini söyleyeceğiz. Peki bunun ağırlık merkezi kimlere bağlı? Kendisinin üstündeki metallerin genleşmesine. O zaman nedir? bir L bir de L bölü iki kadar var. Yani üç L bölü iki o zaman ne olacak? üç H olacak. Kimin için? Y için. O zaman X eğer M G H değişmişse Y de üç M G H değişmiştir. O zaman cevabımız M G H artı üç M G H toplamda dört M G H olacaktır. Evet, ısı, sıcaklık, genleşme ile ilgili soru çözümlerim bu kadar. Sizden de sorular falan çözmenizi bekliyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. İyi dersler, iyi günler.